Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'dayız ve arkadaşlar normalde
Arkadaşlar bir dakika.
hemen şöyle kapatalım. Bildiğiniz
Üzere evlere gizlice giriyoruz. Hani insanların paralarını çalıyoruz. Belki de hani güzel bir ev bakmak istiyoruz Robux evlere. Bakamıyor. Bazı insanlar Robux olmadığı için premium alamıyorlar. O evlere bakmak isteyebilirler.
o zaman arkadaşlar
Bir de tek kişiyseniz, çünkü normalde sepet. Bazı insanlar şeylerle kendi başına da yapıyor ama benim farklı bir taktiğim var arkadaşlar. Bu taktiği bana verdiği için yine Beyza'ya teşekkür ediyorum. O zaman hemen bir evin önüne teleportlanıp geliyorum. Arkadaşlar hemen bir evin önüne geldik. Ağaç eve girmek istiyorum. Şöyle.
gördüğünüz gibi bir adet
Kamp yatağı. Yeni gelen bir güncelleme vardı hatırlarsanız. En son gelen pardon.
o güncellemede böyle bir
Bir yatak gelmişti. Şöyle.
bir dakika sonun orada bir dakika parkura bak. Aha.
Öf olmadı ya. Of arkadaşlar bazen beceremiyorum. Beyza benden daha iyi beceriyor. Sen niye bu videoyu tek çekiyorsun ki? E sen bu bug'ı çok iyi bilmiyorsun ki. Bir iki defa denemişsin gelmişsin, ne yapıyorsun ki? Ay giremiyorum. <laughs> Ya kız da bakıyor ne yapıyor bu diye ama. Arkadaşlar
Hemen size heh, göstermek istiyorum. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam ve aleykümselam. Şey yok mu? Hemen şuradan bomba almak istiyorum. Nerede bomba? Hemen kasalarını soyup geçeceğim arkadaşlar. C dört. Bu. Ve
ama vermeyi anladılar anladılar patlatmaya çalıştığımı.
bence şok geçiriyorlar şu anda.
Arkadaşlar böyle kasa patlatmak çok zor telefonda.
Kafam
Patlayaydı. Allah para. Şöyle hemen ata ata gidelim. Ne yapıyorsun kardeş? Ben hemen şu alttan şey, sizi görmeden hemen şuradan
kapatalım artık.
Evet şunu şöyle. Ya koyamıyorum. Ya kardeşim neden koyamıyorum? Arkadaşlar belki
Arkaya güzel eğlenceli müzik koyacağım ama ne?
Tıp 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 tıp. Evet, sonunda kaçabildik. Evet arkadaşlar, iki kişi olursanız burada daha iyi ve daha iyi oluyor. Çünkü arkadaşlar biriniz oradan şey yapar, biriniz buradan ha falan halledersiniz onu. Hani biriniz dışarıda polisin evine <laughs> girmeye çalışacağım ben. Ne yapayım? Polis amca dur dur. Kötü bir niyetim yok, sadece kasanı soyacağım. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm. Evet, girdik odaya. Evet. Arkadaşlar bu taktikte Beyza'nın da kasasını soyacağım. Ama bir video çekeyim arkadaşlar. O, bu, o bu aralar şey yapmıyor. Brookhaven'a çok mesafeli. Ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Çünkü arkadaşlar onun sevdiği bir oyun vardı. E, Adopt Me. Ha, biliyorsunuzdur. O oyun kapanıyormuş hem de Brookhaven yüzünden. Beyza o yüzden bu oyunu artık oynamama isteği duyuyor. Seviyordu Adopt Me ya. Ben sevmiyorum onu. Ya niye olmuyor? Bazen de olmuyor arkadaşlar. Tıkanıyor. Mesaj mı geldi zannettim de. Ya evi kapattım. Bakın. Kardeş ne haber? Evet, şu evi soyalım hemen. <laughs> Hemen de evleri soyalım. Bu ne ya? Elime attığım ev şey oluyor. Gidiyor ya Allah'ım. Ama arkadaşlar çok eğlenceli bir taktik. Bu taktiği bence kesinlikle kullanmalısınız. Bu arada bu taktiği kullanıyorsanız, video hoşunuza gittiyse kanalıma bir like atarsınız değil mi? Böyle bir yirmi yirmi beş bir like olur yani. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum, sebebi şu. Doktor mu? Doktorun evini soymasak. Neyse. Arkadaşlar yeni kanallar açtım. Annem fotoğraf gönderdi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar annem mesaj atmıştı, ona cevap verdim de. Hemen devam ediyorum. O yüzden Brookhaven'dan düştüm. Baştan gireceğim arkadaşlar. Evet, herkese merhaba arkadaşlar diye baştan giriyormuşum. Neyse. Bu arada arkadaşlar size şunu da göstermek istiyorum. Şöyle. Chat'e Wolf yazınca şöyle bir dönüyoruz. A F K yazınca da videonun başındaki gibi böyle bir şekil alıyoruz. Bunu da gösterdikten sonra arkadaşlar artık ben kaçar. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bye.